Evet, bu dersimizde arkadaşlar evin arkasındaki çiti artık modelleyelim. Şimdi referans görselden bir bakalım. Sahne üzerinde kontrol ve boşluk tuşuna basarak bu ekranı genişletiyorum ki daha rahat modelleme yapabilelim. Cursor'ımı şuraya getirip Shift ve A'ya basıp bir tane küp oluşturacağım. Buna yaklaşıyorum. Şöyle Y ekseninde biraz incelteceğim. Proportional Editing'i kapatıp bunu tamamen yukarı doğru çekiyorum. Şöyle biraz genişleteceğiz arkadaşlar. Şuraya bir tane kontrol R ile kesik atıp ortadaki kısmı yukarı doğru çekiyorum. Basitçe taslağı oluşturmuş olduk. Şu üstteki kenar seçiliyken G X'e basıyorum. Bunu sadece X ekseninde ve Z ekseninde birazcık hareket ettirmem gerekiyor. Biraz daha şöyle Y ekseninde inceltebilirim. Şimdi Shift ve D'ye basıp X'e basıyorum. Bunu yan tarafa taşıdım. Üstteki kenarı bu sefer yine X ekseninde ve Z ekseninde şöyle farklı bir yöne taşımış oldum. Aynısından bir tane daha yapalım. Bu sefer mesela şuradaki kenarı taşıyalım arkadaşlar. G, X yapıyorum. Birazcık yana taşıdım. Gördüğünüz gibi üç farklı çit modeli oluşmuş oldu. Bunu şimdi yediye basıp üstten görünüme geçerek şöyle taşıyacağım. Burada snapping'i açabiliriz increment modunda. Aralarındaki boşluk eşit olsun istersek. Şöyle. Şimdi şu alttaki zeminin seçilebilirliğini kapatmak istiyorum. Ctrl ve Space'e basıp buradan çıktım arkadaşlar. Şöyle hiyerarşi bölümünü indirecek olursam. Burayı hatta direkt gizleyebiliriz. Şu şekilde Shift ve D ile snapping de açıkken böyle çoğaltıyorum. Çitimizi bu şekilde uzatmış olduk. Şu ikisini de alıp şöyle bu şekilde sanırım bırakabiliriz. Alttaki zemini tekrar açalım. Bakalım nasıl olmuş. Yine burada yediye basıp şu çitlerin tamamını seçip alttaki yüzeyi de çıkarıyorum. Şöyle x ekseninde biraz taşımış oldum. Snapping'i kapatabiliriz artık şöyle. Biraz da şöyle geriye alalım. Bunu bir de son olarak şöyle z ekseninde biraz çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Shift ve A'ya basarak plane oluşturacağım. Plane'i şöyle doksan derece çevireceğiz. R X doksan yazarsam bu şekilde doksan derece dönmüş oldu. Bunu da yine edit moduna geçip şöyle birazcık dışarı doğru çıkaracağız arkadaşlar. bire basıp önden görünüme geçiyorum. Bunu şöyle uzatalım uzatabildiğimiz kadar. Biraz da şöyle yukarı alabiliriz.
Tamamdır. Shift ve D ile çoğaltalım bunu aşağı doğru. Bu da bu şekilde. Şimdi son olarak evin detayları kaldı arkadaşlar. Burayı şimdi biraz inceleyecek olursak iki tane pencere burada var. Önde bir pencere, bir kapı, bir de e, yukarıda pencere var. Şimdi önce burada kullanacağımız yöntemin ucuz olması gerekiyor. Yani oyun motorlarında kullanacağımızı düşünerek poligon sayısının daha düşük olmasını istiyoruz. O yüzden bu üstteki çatıyı evden ayırmak istiyorum obje olarak. Şimdi Edit modda yediye basıp üstten görünüme geçelim. X-ray görünümünü açarsak şöyle tüm yüzeyleri seçmiş oldum. X-ray'den çıkıyorum. Alt ve Shift'e basılı tutup şuraya tıklarsam bu yüzeyi devre dışı bırakmış oldum. X-ray'i açıp kontrole basılı tutuyorum. Şu şekilde burayı da iptal ediyorum. P'ye bastım. Selection diyorum. Bu objem artık ayrı bir obje olmuş oldu. Bu kısımlarla ilgili bol bol pratik yapacağız arkadaşlar. Bu yüzden endişeniz olmasın. Yani bunları sizler de uyguladıkça daha da mantığını anlayacaksınız. Şimdi alttaki kısmı seçerek Tab'a basıyorum. Kontrol R ile şöyle iki tane loop cut atmış oldum buraya. Şimdi bu loop cut'ı attıktan sonra arkadaşlar sadece üstteki loop cut'ı şu şekilde seçiyorum. Alt ve Shift'e basılı tutarak S, Z ve sıfıra basarsam ve Enter dersem bu şekilde loop cut'ı düzlemiş oldum. Yani tüm kenarlar Z ekseninde sıfır noktasına geldi. Aslında hepsi böyle düzgün bir şekle bürünmüş oldu. Şu kısmı da aynı şekilde S, Z ve sıfıra basıyorum. Bu şekilde düzleştiriyorum. Şimdi burada loop cut'ları şu şekilde seçip biraz da şöyle S ve Z yaparak pencerelerimizin konumunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sanırım iyi oldu. Şimdi şuraya bir tane kontrol R ile loop cut atacağız. Şimdi burada bizim pencerelerimiz referans görseldekinden biraz farklı olsun istiyorum. Çünkü şu anda bu bizim ilk modelimiz. Çok fazla e, kafanızı karıştırmak istemiyorum. O yüzden dikdörtgen biçiminde daha önceki derslerde öğrendiğimiz e, Extrude'la ve diğer araçları kullanarak bu dersi tamamlayalım. Şimdi burada şu yüzeylerin tamamını seçiyorum arkadaşlar. Burada ne kullanacağız? Offset Edge Loop Cut kullanacağız. Şu şekilde çekip bırakıyorum. Yine şu kısımlara da birer tane loop cut atacağım. Select Box'ı geri açtım. Bunları şimdi seçip E'ye basarak extrude ediyorum. Bu şekilde olmuş oldu penceremiz. Aynı şeyi burası için de yapalım. Şuraya bir tane loop cut atmamız yeterli olacak. Şöyle içeri doğru extrude edeceğim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi burada bir tane de kapı yapacağız. Kapıyı da yine aynı mantık. Şöyle bir tane loop cut buraya. Bir tane de şuraya atalım.
Kapımızı da yine aynı şekilde E'ye basarak içeri doğru taşıyorum. Şimdi burada dikkat ederseniz şu yüzey üst üste bindi. Bunun olmaması için ne yapıyorduk? Kontrol Z ile geri aldım. Extrude Manifold kullanacağız burada. Şu şekilde içeri doğru extrude edersem gördüğünüz gibi oradaki üst üste yüzey binme sorunu ortadan kalkmış oldu. Bu derse kadar öğrendiğimiz birçok şeyi kullanmış oluyoruz böylece. Burada aslında ışık modunu değiştirerek objemizi daha net görebiliriz arkadaşlar. Mesela burada Shadow'u açarak ve Cavity'yi açarak modelimizi daha net bir şekilde görebiliriz. Şimdi son olarak şu üstteki pencere kaldı. Şimdi burada çok basit bir şekilde Kontrol R ile şu şekilde bir loop cut atacağım. Şu iki yüzey seçiliyken E'ye basıp sağ tıklayıp bırakıyorum. S'ye basıyorum. Bu şekilde içeri doğru küçültmüş oldum. Biraz da Z ekseninde şöyle indirelim. Şu şekilde biraz yukarıda olsun bu. E'ye basıp içeri doğru extrude ediyorum. Bu şekilde üstteki pencereyi de yapmış oldum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane şuraya yeni bir küp ekleyeceğim. S ve Z'ye basıp bunu Z ekseninde küçülteceğiz arkadaşlar. Objeme zoomladım şöyle biraz. Şöyle X ekseninde biraz rotate edelim. Şuradan scale modunu açıp burayı da lokale çekersem şu şekilde Y ekseninde büyütebilirim. Biraz da şöyle X ekseninde büyütelim. Şimdi buradan move seçeneğini açarak şu yüzeyi birazcık bu tarafa taşıyacağım. Şu şekilde yapalım. Z ekseninde aşağı indiriyorum. Buna şimdi üç tane loop cut atacağız. Burada tüm loop cut'lar seçiliyken offset edge loop cut'ı kullanacağız. Şöyle basılı tutup sola doğru çekersem burada altı tane daha loop cut oluşturmuş olduk. Şimdi şu şekilde ortadaki loop cut'ları Alt ve Shift'e basılı tutup sol tıklayarak seçiyorum. S'ye basıyorum. Bunlar kendi orijinleri etrafında küçülmüş oldu. Bu şekilde bunu da yaptık arkadaşlar. Move açıp şunu biraz dışarı çıkaralım. Şöyle. Burası da tamamdır. Biraz daha sanırım y ekseninde scale edebiliriz. Gördüğünüz gibi basitçe bunu da yapmış olduk. Son olarak şu kapının eşiğini de yapalım arkadaşlar. üç D cursor'ı buraya getirdim. Shift ve A ile bir tane küp oluşturacağım. Z ekseninde bunu şöyle X ekseninde biraz büyüteceğim bunu. Bu şekilde eşiğimizi de yapmış olduk. Bu da bu şekilde olmuş oldu. Şöyle biraz Y ekseninde de büyütecek olursam bu şekilde de bir eşiğimiz olmuş oldu. Şimdi bu evi biraz daha basit tuttuk arkadaşlar. Amacımız dediğim gibi şu ana kadar öğrendiklerimizi pekiştirmek. İlerleyen derslerde daha kapsamlı projeleri sizlerle birlikte yapıyor olacağız. Bu ders için anlatacaklarım bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.